Haberi canlandırdık.
Çaya devam.
Çaya devam o zaman. Devam ki. Çaya devam.
Bırak bırak. Verme diyor.
Herkese merhabalar dostlar. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Biz havayı güzel yakalayınca gene geldik çiftliğimize.
Şöyle tatlış köpeklerimiz var.
Evet. Yeni bebişler var burada.
Ama dışarıdan da gizli değil.
Evet, dışarıdan.
Dışarıda da annesi bekliyor.
Ay.
Masal. <laughs>
Nerede? Nerede köpek?
Hani köpüş mü var orada?
Orada, şurada şurada. Şurada bak.
Pusat, ne haber?
Bak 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 geldi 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 bize geldi.
Reis, sen de bir selam ver bakalım İzleyicilerimize.
Ee, selamünaleyküm. Efendim?
Aleykümselam Reis Paşa.
Anneciğim anneciğim dışarı çıkmasın. Al. Şurada babası mı?
Bıraksana ablam geçsin.
Kaç, kaçmasın oradan getirsin.
Falan
Kaybolur. Bak bebeğe bak.
Alın bir bisküvi alın elinize.
Güzel.
Ha.
Bebekleri var. Maşallah.
Göbekleri maşallah var. Bakayım Pusat.
Ama kaybı atıyor.
Kalbim atıyor.
Ha?
Senin kalbin nasıl atıyor?
Çok güzel.
Nasıl yaşayacağız abla?
Ya.
Annem zorla öyle var mı?
Gelin şurada da orada çekelim onları şuraya. Gölgeye gidelim.
Anneciğim al.
Allah.
Evet, köpüşler. üç beş tane var bunların yavruları burada.
Daha çok var. Öbürlerini de getirelim.
Kaç tane var oğlum?
Ee, biraz daha var. Bir tanesinin gözü çıkmış.
Gözü mü çıkmış?
Ha.
Aa, neden?
Bak
Sal babacığım, sal. Nilüfer bırak, sal gelsin onlar arkamızdan. Yere koy.
Öbürünü de getirelim mi?
Yere koy babacığım.
Bir tanesi çok korkuyor.
Nilüfer.
Ama bu, buradakilerden değil.
Gel. Gel. Aferin lan size. Ay şunlara bak sen ya. Şunlara bak şunlara. Güzel mi Nilüfer?
Öyle.
Bak nasıl seviyor seni, bak öpüyor.
Gel. Gelin gelin kuzucuklar.
Çağır yanına Nilüfer, gelsinler bak.
Gelin kuzucuklar.
Bugün hava çok güzel dostlar.
Aşırı güzel.
Bildiğiniz yaz havası.
Sen gitme.
Cevizlerimiz doldu galiba. Patlamaya başlamış.
Ben bir ayrı dur.
Evet.
Bıraksana.
Bunlar olanlar. Olanlar açmış kendini.
Yeter ağlıyor, bırak ablacığım.
Gel. Ay gel gel. Gel gel.
Baba hayvanı ağlatıyor.
Kızım bırak babacığım bunları. Yere bırak. Güzel kızım.
Şeye getireceğim. Siz de oğlumsunuz siz.
Bak nasıl oynuyor seninle. Oo, havlamayı da biliyor bu.
Bana getirsene.
Hev. Hev hev.
Gel. Ben şimdi onlara bisküvi vereceğim.
Ver bakalım yo.
Benimki yiyor. Maşallah. Yedi bu da.
Ha.
Gel sen aç kalma.
Masal. Hani cici yap bakalım köpeğe. Cici yap bakalım hadi. Ciciyi yap bakalım. <laughs>
Gelin. Gelin bisküvi vereceğim.
Cici.
Ee,
Ay.
Gel. Gel sen bir tane tat. Daha var var. Bak burada var. Bırak sen. Gel. Gel. Alo. Bana verdim ben verdim.
Bu da açmış kendini. Bunu alalım.
Bir tane daha verdi. Nerede o? Anne bir tane daha verdi. Nerede? Anne.
Bilmiyorum anneciğim. Orada üçü de masanın altına gitti.
Evet. Öyle temizledik işte ızgaralık.
Biz
Bunu da dağıtmadan yapabilirsek.
suyu biraz kısalım mı?
Yok.
Ay burada arı var.
Ha, dikkat et, arıların yuvasına girme ha. Aralarda var öyle arılar.
Ona buraya duvarda şey yaptılar değil mi?
Böyle. Bayrağımız.
Evet.
Balığımız çok. Bu kallavi. Büyük olan.
Balık çok, biz de kalabalığız. Çocuklar dişlerine göre olunca güzel yiyorlar.
Evet. Evet. Hop.
Göbeğime çarptı. Kafası uçtu. Yerde de beyaz bıçağımız varmış İsmail.
Nerede?
Ay bu daha keskin aslında.
Hangisi?
Şu. Şu önce şu kafayı alalım.
Daha keskinse.
Daha keskin ama bunu herhalde geçen sefer unutmuşuz.
Bakalım abi.
Sünger şurada bak. Herkes de bir köpek. Kucaklarında gezdiriyorlar. Annem. Köpeğe su vereceğim. Birazdan bir kap buluruz anneciğim.
Bakalım keskin miymiş? Evet.
Değil mi? Daha keskin. O Yavuz abin orada onu bilemişsin siz.
Keskin mi? Gayet güzel. Ha, bu o bıçak değil mi? Bilediğim bıçak.
Evet. Ben senin elindeki o sandım. Şimdi yere kafa düşünce eğildim. Onu görünce dedim siyah keskindi. Kahve değil. Nilüfer. Şuna su koyabiliriz ona. Şöyle.
Ben kızın kucağındakini istiyor. Bir tane daha var, satın almıyor.
Gel verelim. Bakalım içecek mi?
Anne bir şey diyeceğim. Bu tat bana vermiyor kendisine.
Efendim.
Orada bir tane daha var, onu aldı. Anne. Bana anne.
Bu saat kardeşin istediğini ver.
Anne.
Olmaz o. O, o bizim çerez kabımız.
Ya anne.
Olmaz. Hayır.
Onlar.
Bundan içebilirler. Getirin.
Anne. Anne bunlar bizi çok seviyor.
Evet.
Anne Ne diyor mu?
Nilüfer bak bir tanesini Nilüfer istiyor. Versenize, niye vermiyorsunuz?
Bak inmiş uzamışlar. Ne yaptın sen?
Vay çok susamışlar. Aa.
Ölüm. Ya şuradan içeceksin. Anlamıyorum. Ben annemle voleybol oynattım.
Burada su var. Evet. Patlatmış. Anneciğim zorlama. Pusatçım. Öbür.
Lan çekil kardeşim.
Üç gezdir.
Patlattın mı topu?
Üçüncüyü de getirin. O da içsin su. Susamışlar. Verdiler çocuklar bisküviyi.
Hadi. Güzel değil mi?
Evet.
Şeyde kayıyor ya.
Alttaki.
Hmm. Kalbim o.
Bilmem. Ben tanımam.
Ben de yeni tanıştım arkadaşlar.
Hadi. Vız vız vız.
Arı vız vız sokacağım diyor ille de yani. Arı kardeş.
<laughs>
Arı kardeş git be.
Anneciğim ver. Ver bana. İsmail dikkat et.
Arı bir git be.
O ne be?
Arı. Balık.
Ay ay.
Arı ve balık.
Arı ve balık.
Görmez olaydı.
Bu da masa. Anam. Arılar çok var masa. Şu tarafa geçeyim ben bari. Yoksa orada arılar bizi ham yapacak masa. Evet. Devamı mangal başında. Değil mi?
Evet dostlar biz bunları.
Arılar var, ben git <laughs> çekiliyorum buradan.
Evet.
Ve kucağımda çocuk, sana kolay gelsin.
Tamam, mangalda görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Öyle mi?
Öbür türlü koy.
Bismillah.
Evet. Balığın mangalla buluşması.
Şöyle bunu da şöyle koyayım.
Koy koy.
Şöyle koyayım.
Koy. Olmadı mı öyle?
Tamam mı?
Bence sen şunu tersine çevirir misin?
Bunu mu?
Ha.
Nasıl dersin? Şöyle mi?
Ka- o kalın tarafı o tarafa gelsin ha. Hı. Evet. Evet dostlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, bol bol da yorum yapmayı unutmayın. Hepinize hayırlı akşamlar. Bize afiyet olsun. Yağmur fena bastırdı. Abo! Bu nasıl bir yağmur? Kar, bora, fırtına. Aman aman.
Nasıl bir yağmur? Kaç İsmail. Kaç kaç kaç.
Nasıl öğrenelim <laughs> adlı çalışma. Ne güzel yapmış.
Of.
Şuna bak, desen olmuş.
Desem. Fena yağmur. Tam gitmeye hazırlanırken birden yağmur bastırdı dostlar.
Biz de semaveri canlandırıp.
Sema.